Tam böyle bir süreçte Cumhurbaşkanı çıktı, üçüncü kez aday olamaz diyoruz ya, kronometre sıfırlandı dedi 2018'de. Şimdi hepinizin aklına kasaların sıfırlanması falan geliyor. Ben girmiyorum o konulara. O doğal bir sonuç zaten. Ama hükümetin hakikaten sıfırla çarpıldığı bir seçim olmalı bu seçim. Sıfırla çarpılmak. 14 Mayıs seçim diyorlar. Tabii reddedecek gücümüz yok. Dememiz gerekeni söylüyoruz. O seçimde Erdoğan aday olamaz. Anayasa bunu gerektiriyor. Ama velev ki oldu. Hukuk ve Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili gerekli düzenlemeler yapıldı ve kendisi aday çıktı. İki bayram arası düğün olmaz ama 14 Mayıs gecesi bir düğün yapacağız. Şimdi bugüne kadar nasıl geldiler onu bir hikayeyle size aktarayım. Bir sarayda bir padişah varmış. Bu padişahın devleti yönetiyor. Çok da varlıklı, güçlü, zengin bir adam. Bir tane devesi varmış. Devesini de acayip seviyor. Hasta devesine. Sabah devesinin yanına gidiyor. Öğlen devesinin yanına gidiyor. Akşam devesinin yanına gidiyor. Gece devesinin yanına gidiyor. Onu yıkıyor, paklıyor, tarıyor, ediyor, gidiyor. Ama bir zaman sonra artık bir tatminsizlik duygusu ortaya çıkıyor. Vezirine diyor ki, ya diyor bu deveyle biz çok mutluyuz, tamam. Ben bunu çok seviyorum. Ama diyor bu benimle iletişim kuramıyor. Bu deve konuşamıyor. Bu devenin konuşması lazım. Vezir diyor ki ya padişahım deve konuşur mu hiç? Görülmemiş bir olay. Yok diyor, bunun bir şekilde olması gerekiyor. Siz bununla ilgili bir ferman yayınlayın. Bakalım belki tebaamızda deveyi konuşturabilecek biri veya birileri vardır. Bir ferman yayınlanıyor. Uzak köylerden bir tanesi geliyor saraya. Diyor ki padişahım ben deveyi konuştururum. Padişah tabii hem endişe içinde biraz da bir umut. Nasıl yapacaksın diyor. Ya benim diyor hayatım develerle geçti. Her türlü deveyi bilirim. Bunu da konuştururum. Tamam diyor, konuştur, ne istiyorsan vereceğim diyor. Padişahım diyor bu kolay bir iş değil. Yani bu yıllar alır. Belki 30 sene. Belki 40 sene. Sonra diyor ben ailemden nasıl uzak kalayım? Akrabalarım, ailem, işim, gücüm, her şeyim köyde diyor. Köydekileri de saraya almamız lazım diyor. Tamam diyor. Sarayda bunlara güzel bir bölüm yapıyorlar. Bütün köyü alıyorlar, saraya taşıyorlar. Sarayda bunlar başlıyorlar yaşamaya. İşte deve ustası da her gün deveyle biraz vakit geçiriyor. Padişah ara ara geliyor, bakıyor, kontrol ediyor. Padişahım diyor henüz olmadı. Tabii bu zaman ister. Önümüzde uzun bir zaman var. Sabredeceğiz falan derken köyden getirdiği bir akrabası geliyor bunun yanına, diyor ki bak diyor evlat, sen diyor bu deveyi konuşturacağım diyorsun ama bu deve konuşmaz diyor. Padişah da bunun intikamını alır bizden. Diyor ki bak dayı diyor, sen diyor burada mutlu musun? Mutluyum diyor. Huzurun yerinde mi? Yerinde. Bu devenin diyor konuşması en az 30 sene. O zamana diyor ya ben ölürüm ya padişah ölür ya sen ölürsün, en kötü deve ölür diyor.
Şimdi 20 senedir bir şey bekliyorsunuz ama olmayacak. Boşuna beklemeyin. Benden söylemesi. Böyle beklemeye devam ederseniz o ölse bir sıkıntı yok. Ama deve veya siz ölürseniz büyük problem. Boşa geçen bir hayat.